Sakin olun lütfen. Ben görevimi yapıyorum. Kendisini de az önce aradım. Vazgeçse bilgim dahilinde olurdu.
Tamam geliyorum. Kusura bakmayın.
Allah Allah. Niye delirdi ki bu çocuk şimdi? He? Ela'nın karşısında bile sabrını bozmayan çocuk delilendi gitti ya. Olacak iş değil.
Demek yolun sonu ha? Demek bizden vazgeçtin. Mücadele etmek yerine arkanı dönüp gitmeyi seçtin ha? Ben de aptal gibi nerede olduğunu düşünüyorum. Düşünmeme gerek yokmuş. Ona haber vermeyi bile tenezzül etmedin ha? Madem öyle istediğin gibi olsun Ela. Yeter ya, yeter. Ben de insanım. İnceldiği yerden kopsun.
Furkan! Furkan! Furkan!